Buradayız. Öğretmenlik bir bahar güneşi gibidir. Nasıl can verirse güneş havaya, suya, toprağa, nasıl can verirse kışın ayazında donmuş doğaya, öğretmen de öyle can verir bir topluma. Bir öğretmen için sınıftaki her öğrenci birer gelecektir. Her öğrencisi umut çiçeğidir. Ülkesin, ülkesinin geleceğine ektiği umut çiçeğidir. Belki hepsi birer doktor, öğretmen olamayacak ama iyi bir anne, şefkatli bir baba, vefalı bir dost, yardımsever bir vatandaş, vatanını, milletini sevip ona hizmet edecek birer birey olacaktır. Canına can katan bu idealdir. Sevgili öğrenciler, biliniz ki sizler de öğretmenleriniz gibi eğitim sisteminin vazgeçilmez birer unsurlarısınız. Her şey sizler için. Sizler bizim geleceğimiz, güzel günler için umudumuzsunuz. İşte bu yüzden her biriniz bizler için son derece önemlisiniz. Bizim için en büyük mutluluk sizleri en güzel şekilde yetiştirip vatanımıza ve milletimize faydalı kişiler olarak görmektir. Sizler de hem kendinize hem de sizleri yetiştiren öğretmenlerinize karşı sorumlu olduğunuzu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayınız. Ben inanıyorum ki hepiniz öğretmenlerinizin verdiği emekleri boşa çıkarmayacak ve yalnızca bizim için değil, ülkemiz için birer gurur kaynağı olacaksınız. Bu vesileyle vatanımızın kurtarıcısı ve modern eğitim sistemimizin kurucusu Baş Öğretmen Atatürk'ün manevi huzurunda saygıyla eğiliyor, bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü canı gönülden kutluyorum.
Dünyanın bütün, bütün çiçekleri.